Teknobiyotik TV'den herkese merhaba. Bu videomuzda kendisi küçük ama marifeti büyük bir capture cihazından bahsedeceğim. Elimde görmüş olduğunuz minicik şey bir capture cihazı. Dark HD Cap, yani Capture'ın cap'i Cap diye yazılıyor. 1082 modelimizin adı. Ben bunlardan bahsederken zaten ekranda model adını filan görürsünüz. Yakın çekimlerini arkadaşlardan rica edeceğim. Alüminyum gövdeli, bir tarafı USB 2.0, diğer tarafı HDMI'dan çok oldukça basit ve küçük bir ürün. Cebinize bile bir poşetle atabilir. Her yerde bu cihazı kullanabilirsiniz. Windows tarafında sürücü istemeden kullanıldığını zaten söyleyebilirim. Oldukça pratik bir ürün. Şimdi bu ürünle ilgili ne senaryolar gerçekleşecek? Bir kere 4K sinyal alabiliyor. 4K ve 2K 30 FPS'ye kadar sinyal alabiliyor ve bunu 1080p olarak bu gördüğünüz cihaz capture edebiliyor. Yani sinyali alıyor ama 1080 capture ediyor. 1080p'de ise 30 FPS yerine 60 FPS capture yapabiliyor. Eğer size gelen sinyal 1080-60 ise 1080-60 capture yapabiliyor. Bu da yayıncılar için büyük bir artı. Yani eğer oyuncuysanız bir kere başka bir bilgisayardan oyun capture'ı yakalayabiliyorsunuz. PlayStation 4, PlayStation 5, Xbox Series X veya Series S ya da Xbox tüm konsol serilerinden HDCP'yi kapattığınız takdirde görüntü verebiliyorsanız bu cihaza görüntü yakalayabiliyorsunuz. Onun haricinde eğer şu anda benim yaptığım gibi karşınızda bir kamera varsa kameranızı HDMI portu üzerinden bağlayarak OBS veya Bandicam gibi bir yazılımla ya da herhangi bir stream yazılımıyla web kamera gibi kullanabiliyorsunuz. Mesela ben Panasonic GH5'i otofokuslu ve düşük ışıkta inanılmaz performans veren bir yayıncı kamerası olarak kullanabiliyorum. Dolayısıyla bu bana oldukça geniş bir yayıncı ağının kapılarını açmış oluyor. Ben bunlardan bahsederken aslında videomuzun ilerleyen bölümlerinde canlı örneklerini göreceksiniz. Ama ben hemen burada kendimiz kullanım senaryosunu nasıl gerçekleştirebiliriz videoda da göstermek istiyorum. Zaten ilerleyen bölümde PlayStation 4'ten ve uydu alıcıdan nasıl görüntüler yakalandığını göreceksiniz. Hemen onları da söyleyeyim aslında bu birazdan uygulamaya geçmeden. TRT'den bir görüntü yakaladık. Yani uydu alıcıdan yayın yakalayarak sevdiğiniz belgesel veya dizi bölümlerini kaydedebilir, daha sonra izleyebilirsiniz. Hemen baştan da söyleyelim, telif haklı içerikleri başka yerlere yüklemek ya da yayınlamak kesinlikle yasa dışı arkadaşlar. Bu anlamda telif sıkıntısı da yaşamak istemiyorsanız hiçbir şekilde başka bir yerden yakaladığınız görüntü kaynağını yayınlamamalısınız. Bunun altını çizelim. Bu sadece kendi kullanımınız için olabilir. Ancak biz birazdan sizlere PlayStation 4 ve TRT'den bazı görüntüleri aktaracağız. Onun haricinde biz Netflix menüsünden sizlere görüntüler aktaracağız. Netflix menüsü içinden geçeceğiz. Ama HDMI üzerinden görüntü aktarabildiğiniz tüm cihazlardan bu cihaz sayesinde görüntü yakalayabiliyorsunuz. Tekrar yasal uyarıda da bulunmuş olduğumuzu hatırlatalım. Peki nasıl çalışıyor? Çok basit. Laptop yanımda.
Şu anda OBS açık. Ekranda tabii çok parlak bir ekranı yok Asus'un maalesef ama burada görmüş olduğunuz gibi şu anda yayın yok. Şimdi HDMI portuna bağlamak için önce USB'mi bağlıyorum. Bir OBS'i açıp kapatacağım bu arada. Artı Dark'ın 5 metrelik bir HDMI kablosu var. Bu arada videomuzun altındaki linkten HDMI kabloları arkadaşlar bulabiliyorsunuz. Bu ürünlerin tamamını bulabileceksiniz. Şimdi bir adet daha ürün var. Bunu neden göstermek zorundayım? Dark DKHC U31 XHDV. Bu ürün Type-C üzerinden görmüş olduğunuz gibi bir VGA ve HDMI portu veren, bir tarafı alüminyum ve diğer tarafından şarj portu ve USB portu olan bir docking. Yani bunu MacBook'ta da kullanabilirsiniz. PC tarafında Ultrabook sınıfı bir ürün varsa da kullanabilirsiniz. Ben bu videoda ne yapacağım? Ben bu videoda Samsung Note 10 Plus telefonumda Odmar oynuyor şu anda. Hemen Type-C'ye bağlıyorum. HDMI'nin diğer ucunu da buradaki HDMI çıkışına bağlıyorum arkadaşlar. Kablom tabi 5 metrelik bir kablo seçtim biraz rahat olsun diye. Ve Odmar görüntüsü, kutularımı kenara alayım. Şöyle. Odmar görüntüsünün maalesef tabi laptopum çok parlak ekranlı olmadığı için Odmar görüntüsünü ekranda görebiliyorsunuz. Hatta ben menüden ilerleyeyim. Şu anda OBS üzerinden ben istersem Odmar'ın görüntülerini yakalayıp capture edebiliyorum arkadaşlar. Bu da ne anlama geliyor? Cep telefonunda, şimdi senaryoları tekrar özetleyecek olursak, örneğin buradaki gibi cep telefonu uygulaması geliştiriyorsunuz. Bu geliştirdiğiniz cep telefonu uygulamasının görüntülerini yakalayabilirsiniz. Onun haricinde cep telefonunuzu bir ekstra nasıl söyleyeyim size yayın aracı olarak kullanabilirsiniz. Yani mobil oyun yayınlıyorsanız ya da uygulama kullanarak ya da telefon üzerinden eğitim videoları çekiyorsanız, mesela telefonlarda kullanılan ayarlarla ilgili videolar çekiyorsanız harici bir kameraya ihtiyaç duymadan bilgisayarınıza doğrudan görüntü yakalayabilirsiniz. Bunun da üstüne seslendirme yaparsanız video eğitim serileri mobil için hazırlayabilirsiniz. Bunun dışında bu minik cihazla yine ne yapabiliyorsunuz? Kameranızı söylediğim gibi web kamera olarak kullanabiliyorsunuz. Çok kaliteli otofokuslu düşük ışığa duyarlı bir web kamera. Bu arada şunun da altını çizeyim. Biz bu videoda Panasonic GH5 gibi 4K 60 FPS ve HDMI üzerinden görüntü aktarabilen bir kamera kullanıyoruz. Ama tahminimi söylüyorum. Geriye doğru gidecek olursak video özelliği olmayan ama HDMI üzerinden monitoring, yani büyük bir şekilde fotoğrafların görünmesine izin sağlayan 5D Mark I veya Mark II ya da 500D gibi Canon serisindeki eski fotoğraf makinalarından ya da Nikon'daki eski fotoğraf makinalarından da eğer HDMI ya da mini HDMI tarzı bir görüntü çıkışı varsa O kameraları da arkadaşlar capture cihazı üzerinden video kamera gibi kullanma şansına sahip olabilirsiniz. Yani çok uygun fiyata size eski bir kamerayı yayıncı kamerasına, profesyonel kameraya da döndürebilir. Video özelliği olmayan, bunu da düşünün. Eski kameraları şöyle bir araştırın. Belki de Dark'ın HD Cap 1082'si ile kendinize yeni bir kamera fırsatı da doğurabilirsiniz. Tabi ses konusunu çözmeniz gerekiyor. Yani PC'ye belki ayrı bir mikrofon bağlamanız gerekebilir. Ve bu kameralar muhtemelen bu modda otofokus, çok eski kameralar açısından söylüyorum, yapmayacaktır. Ama size bir kapı açmış olduğumu düşünüyorum. Bunun dışında biz uydu alıcıdan TRT1'den bir görüntü yakaladık. Ancak sizler dilerseniz TRT Belgesel 4K, TRT 4K gibi bütün kanallardan video yakalayarak daha sonra bu videoları izleyebilirsiniz. Biz Netflix'in menüsü içinde gezerek sizlere bütün cihazlardan görüntü yakalanabildiğini göstermek amaçlı bir görüntü aktaracağız. Ama telif hakkı problemi yaşamamanın en önemli yolu yakaladığınız görüntüleri kendinize saklayıp sadece zaten hakkınız olan yasal görüntüleri izlemenizdir. Bunun altını çizelim. Oyun olarak da birazdan sizlere PlayStation 4'ten yakaladığımız Last of Us 2, The Need for Speed ve onun dışında da mobil oyunlardan, Oddmar ve benzeri oyunlardan görüntüleri göreceksiniz. Umarız bu video faydalı olmuştur. Dark HD Cap 1082 dediğim gibi 4K sinyal alabiliyor, 2K sinyal alabiliyor ve bunları 30 FPS olarak kaydedebiliyor. 1080 FPS'de ise 60 FPS kayıt yapabiliyor. Bu da yayıncılar için, aksiyon arayanlar için oldukça önemli. Ve en önemli kısmı da sona saklayayım. CPU kullanımı OBS'te %3 veya 4'ü gördü arkadaşlar. Tabii benim laptopum 4800H işlemciye sahip, üst seviye. Ancak bu şu anlama geliyor. USB ara birimini de kullanmış olsanız düşük işlemci kullanımı var. Dolayısıyla capture yapmak düşük sistemlerde de mümkün. Çok eski bir bilgisayarınız varsa onu capture bilgisayarına da dönüştürebilir yeni bilgisayarınız ya da konsolunuz için. Dolayısıyla size 1080p yayıncılığın kapısını açabilecek ve belki bir senaryo daha ekleyeyim. Eski kameranız varsa ondan da HDMI'ye görüntü dönebiliyorsanız kasetli kameranızdan da videolarınızı dijitale hızla döndürmenizi capture üzerinden sağlayabilir. Umarız bu video faydalı olmuştur. Beğenerek, paylaşarak daha fazla insana ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Şimdi sizleri Dark HD Cap 1082'nin capture ettiği, yani yakaladığı görüntülerle baş başa bırakıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Rifle in that building.
Think I saw someone. I'll see what's up. Huh? Over there! Move in! Done! She's out! Yeah!
Become major. When you come day,
Become
money.
Hükmü sultan verir. Diyeceğin varsa sonra dersin ablam öldü derim Yinal Bey. Bozandan alınacak hocam. Sonra da kaldırılacak cenazem var. Şimdi söyleyeceklerimi iyice dinle. Ve harfiyen uy ki. Ablam şehverimle.